Madde üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz isteyen İlhan Demiröz, Bursa Milletvekili. Buyurun Sayın Demiröz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Avustralya Hükümeti arasında hava ulaştırma antlaşmasının onaylanmasının uygun olduğuna dair kanun tasarısının birinci maddesi maddesinde söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Güney Yarımküre'de yer alan, karadan komşusu olmayan Avustralya'da verimli ovaların yer aldığını biliyorum. Bu ifademi daha sonra tarım konusunda bahsedeceğimi belirtmek isterim. İkili anlaşmaların Tarım Komisyonumuza geldiğinde belirttiğimiz gibi dilerim neticeleri faydalı olmuştur. Değerli milletvekilleri, Avustralya ile hava ulaşımını hazırlayan yetkililere Bursa Yenişehir Havaalanı'ndan bahsetmek istiyorum. Bursa bir tarım kenti, Bursa sanayi kenti, Bursa turizm kenti. Bursa aynı zamanda göç alan bir ilimiz, iki buçuk milyon nüfusu ile. Artvin'den, Trabzon'dan, Erzurum'dan, göçmenlerden, Balkanlardan, Bulgaristan'dan göç alan bir ilimiz. Ancak değerli milletvekilleri sorarsanız Bursa Yenişehir Havaalanı'ndan herhangi illere direkt olarak kaç tane hava ulaşımı var derseniz sadece Ankara'ya günde iki defa ulaşım olduğunu söylemek isterim. Peki turizmde, sanayide, tarımda en önde gelen illerden olan Bursa'ya bu niçin reva görüldüğünü öğrenmek istiyorum. Çünkü her iktidar döneminde çok değerli bakanlarımızın olduğunda ifade etmek istiyorum. Hemen şunu söyleyebilir arkadaşlar. Efendim Ankara üzeri, ama Ankara üzeri bugün bir direkt olarak Bursa'dan Antalya, Trabzon, Erzurum hiçbir ile direkt bir uçuşumuz yok. Ankara'ya geleceksiniz, iki saat bekleyeceksiniz, uçak değiştireceksiniz ve ondan sonra da başka bir e, o uçakla bulunduğunuz ile gideceksiniz. Değerli arkadaşlar, Ayrıca dış hava ulaşımında da Bursa'nın sıfır çektiğini söylemek istiyorum. Ulus, uluslararası hava ulaşımına müsait olan Yenişehir Havaalanı'nın bu şekilde kullanılmamasının bir amacı mı var diye düşünüyorum ve bu amacının da sakın olarak Yunuseli şehrin içerisindeki Yunuseli Havaalanı'nı faaliyete geçirmek için bir anlam taşıdığının olmamasını diliyorum. Zira Yunuseli Havaalanı değerli arkadaşlar şehrin içerisinde ve tamamen birinci sınıf tarım alanlarının bulunduğu bölgede. Bu bakımdan buradan az önce konuşan A K P'li arkadaşlarımıza şöyle seslenmek istiyorum. Uçak sayıları, havaalan sayıları mutlaka artmıştır. Zaman içerisinde de artması gerekir. Ama şunu da gayet iyi bilmemiz gerekir ki maalesef Bursa'mızdan e, ulaş, hava ulaşımı tamamen Ankara olduğunu da belirtmek isterim ve buradan yetkililerinden bu konunun bir an önce çözülmesini istediğimizi ifade etmek isterim. Arkadaşlar, konuya devam ediyorum ve yukarıda ifade etmiştim. Dedim ki ikili antlaşmalarda e, tarımla ilgili konuya değineceğimi söylemiştim. Evet, e, on sekiz Ocak iki bin yedi tarihinde Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü ile Batı Avustralya Tarım ve Gıda Departmanı arasında bir anlaşma imzalanmış. Hangi noktada olduğunu gerçekten bilmiyorum ama bunu öğrenmek için çaba sarf edeceğim. Çünkü değerli arkadaşlar, her gün gündeme gelen, belli zamanlarda konuşulan Somali bin dokuz yüz seksenlere kadar gıda üretimi bakımından kendisi, kendine yeterliliğini koruyan, ihracat yapan ülkelerden birisiydi. Ancak I M F ve Dünya Bankası kıskacında kamuya ait çiftlikler Dünya Bankası kontrolünde kapatılmış veya özelleştirilmiş. En verimli tarım arazileri çiftçi olmayanların çok uluslu şirketlerin eline geçmiştir. Su ticaretleştirilmiş, mera ve otlak koruma hizmetleri ihmal edilmiş, kamuya yatırım yapılması adeta yasaklanmış, tarım destekleri kaldırılmış ve tarım yok edilmiştir. Bugün gelinen nokta yaşanan süreçte işte kıtlık ve açlıktır. Değerli milletvekilleri, ülkemize gelirsek bin dokuz yüz seksenlere kadar kendi kendine yeten bir ülkeydik. Ancak Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın en üst düzey yöneticileri, bakan, müsteşar ve diğerlerinin kendi kendine yeterliliği bir palavra olarak nitelendirmeleri ülkemizdeki tarımın gözden çıkarılışının ilk işaretlerini tespit edebiliriz.
Üreticiler üretimden çıktıklarını açıkladıkları zaman Tarım Bakanı kardan zarar ediyorlar. Süt mitingleri ideolojik mitingler. Bir bakan gözünüzü toprak doyursun, artistlik yapma lan, ananı da al git diyen, artistlik yapma seni de e, sesini yükseltme diyen bakanlarımızın olduğunu ifade etmek istiyorum. Halbuki değerli milletvekilleri, ülkemiz coğrafi konumu, toprak ve su varlığı, iklim koşulları ve ekolojik zenginliği nedeniyle oldukça yüksek bir tarım potansiyele sahiptir. Sahip olduğu üretim potansiyeli, geniş ürün deseni ve önemli pazarlara yakınlığı dikkate alındığında Türkiye'nin dünya tarımında önemli bir konuma sahip olması gerektiği ortaya çıkar. Ancak uygulanan yanlış politikalarla bir yönden çiftçi tarımdan uzaklaşmış, öte yandan da ihracat kısıtlanmış, üstelik ithalat yoluyla döviz kaybı yaşanmıştır. Ayrıca sübvansiyonlarla desteklendiği için dışarıdan ucuza alınan ürünler yerli üreticilere rakip olmuş, onların ürünleri ucuza satmasına ve yoksullaşmasına neden olmuştur. Kısacası Türkiye toprağı aç, insanı aç, hayvanı aç bir ülke haline gelmiştir. Bunun baş nedeni ülkemiz tarımının bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana I M F ve Dünya Bankası gibi kuruluşlar tarafından biçimlendirilmesidir. Bu kuruluşların denetiminde uygulanan tarım politikalarının özü bir yandan çok uluslu tarım gıda şirketleri için yeni ve geniş pazarlar açmak, öte yandan çiftçileri topraktan kopartmak, ucuz iş gücü olarak kentlere, göçlere zorlamak olmuştur. Değerli milletvekilleri, tarımı destekleyen, girdi ve teknoloji sağlayan kurumlar özelleştirilmiş veya tasfiye edilmiş, tarım birlikleri zayıflamış, işlevsiz hale getirilmiş ve tasfiye koşulları yaratılmıştır. Kısacası çiftçi örgütsüz, desteksiz, çaresiz kılınmıştır. Bugün gelinen noktada I M F ve Dünya Bankası, Dünya Ticaret Dünya Ticaret Örgütü destekli tarım politikaları ile tarım toprakları amaç dışı kullanılmış, girdi maliyetleri yükseltilmiş, tarımsal destekler kaldırılmış, tarımsal kamu kuruluşlarının özelleştirilmesi gerçekleşmiştir. Netice olarak değerli milletvekilleri şunları ifade edebiliriz. Bir, tarımda ithalatçı ülkeler içerisinde yer aldık. Tarım alanlarını amaç dışı kullandık.
Tarımsal kamu kuruluşlarını yok pahasına özelleştirdik. Meraları azalttık. Amaç dışı kullandık meraları. Çiftçi girdi fiyatları yükseldi. İki buçuk milyon hektar tarım alanı ekilmiyor. İnsanlar tarımdan, köylerinden uzaklaştırıldı. Yine iki buçuk milyon hektar tarım alanına boş bırakıldığını ifade etmek istiyorum. Ve bu Kurban Bayramı'nda gördüğümüz gibi ithalatla hayvan açığını kapatmak isteyen hükümet son dönemde, yani bu dokuz yıllık dönemde hayvan varlığının dört milyon azaldığını ifade etmek isterim. iki bin altı yılında kendi çıkardığı tarım kanunu dikkate almamış ve bu kanuna uymadığını ifade etmek isterim. Çiftçilerimizin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifine olan borçlarının katlanarak arttığını ifade etmek isterim. Ve özel bankaların tarım alanlarına sahip olma yönünde hızla ilerlediğini ifade etmek isterim. Ve son olarak tarımsal alanların sulanmasında önemli bir adım atılmadığını söyleyerek hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum Sayın Demiröz.